Özdemir ve Engin Akyürek'in kamera arkası görüntüleri geldi. Yeni görüntülerde arkadaşların çok eğlendiği ve birbirleriyle nasıl lafladıkları görüntülenmiş. Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in yüzü gülüyor. Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in başrollerini oynadıkları Adım Farah dizisi eski yıldan da daha güçlü şekilde geri dönmüş ve tüm reytinglerde daha üstün bir toplam toplanacağı bekleniyor. Reyting sonuçlarına göre Adım Farah dizisi hala istediği ulaşamadı fakat halen bekleniyor. Aynı zamanda Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in popülerliği sayesinde bu da dizi birçok ülkelere satılmış. Şu anda birçok ülke tarafından yayınlanmaktadır. Dizinin ayakta kalmasının esas nedenlerinden biri yurt dışı satışlarının artması ve tüm ülkelerin dramaya, diziye büyük ilgi göstermesidir. Dizi 50. bölümüne kadar artık satın alınmıştır. Demet Özdemir'in oynadığı birçok diziler yayıncılar tarafından satın